Bu kainattaki bütün varlıklar ebediyete aşıktır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam duasıyla, ubudiyetiyle, kulluğuyla ebediyeti istiyor. İşte Peygamber Efendimizin arş-ı azama müteveccihen ellerini kaldırıp ebediyeti istemesine bütün kainat beraber amin diyorlar. Ya Resulallah, biz de senin duana iştirak ediyoruz. Senin o dediğin dualara amin diyoruz diye Peygamberimize iştirak ediyorlar. Cenab-ı Hakk'a da evet ya Rabbena, onun istediğini ver. Onun istediğini biz de istiyoruz. Biz de ebedi var olmak istiyoruz diyerek bütün kainat umumen toptan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu duasına amin diyorlar.